Selam arkadaşlar. Teknoloji gelişti, yazılımlar çoğaldı. Neredeyse bilgisayarın girmediği yer yok. Bizi ilgilendiren kısmı ses işleri. Evyapımıişler.com. Burada kişisel olarak işitsel görsel yaptığımız bir takım işleri paylaşıyoruz. İlk siteye girdiğinizde farklı konularmış gibi görünse de aslında hepsi evde yaptığımız kayıtlarla alakalı. Ses kaydından tutun da video kayıtları, amatör, profesyonel, karışık, özgün işler. Yani özgün derken kendi inandığımız, sevdiğimiz şeylerin kayıtlarını yapıyoruz. Zaman geçtikçe, teknoloji ilerledikçe hem öğreniyoruz hem de öğrendiklerimizi paylaşıyoruz. Ev yapımı işler deyince çörek börek zannedebilirsiniz. Ama o tatta işler diyelim. Burada ana sayfamızdaki panelde görsel, ses rengi, blog. İnternet üzerinde seçenek çok olduğu için her zaman tartışılır bir şey. Benim önemsediğim, baktığında aramak istediğin şeye ulaşabilmen. Haliyle büyük bir bilgi kirliliği de beraberinde geliyor. Bunun içinden nasıl çıkarız ben de bilmiyorum. Fakat kurtuluş yolundan bir tanesi ne istediğinizi bilmek. Bu bir döngü gibi. Ne istediğinizi biliyorsunuz ama internette harfi harfine yazdığınızda bile yine binlerce veri akışı. Aslında evyapımıişler.com'u yapmak istememin nedeni kişisel yaptığım işleri gerekli mecralarda konuşurken artık anlatmak yerine herkesin rahat rahat bakıp takılabileceği bir site haline getirdim. Bu büyük bir yükten kurtarıyor. Küçük kayıtlar, dediğim gibi profesyonel kısmı sonsuz tartışılabilir. Ama bence burada benim önemli dikkat ettiğim şey iki unsur. Mümkün olduğunca anlaşılabilirliği. Bunun üzerine yoğunlaşıyorum. Nihayetinde şu an balık gözü eski bir kamerayla videoyu çekiyorum. O kadar da kötü değildir. En azından internet videosu için. Ses kaydı için küçük bir ses kartı kullanıyorum bilgisayarda. Prosonus'un AudioBox E1 serisi modeli diyelim. Başka ses kartı da var. Başka kamera da var. Bu eklendikçe eklenebilen bir şey. Teknoloji sayesinde tek kişiyle de artık yapılabilecek bir donanıma sahip oluyorsunuz ama nihayetinde dediğim gibi profesyonel olması bir ekip işidir. Haliyle ekibi eve sığdıramayacağınız için ki hele bu korona döneminde mecburen kendiniz yapıyorsunuz bir takım şeyleri. Sıkılmayasınız diye gezinirken tatlı bir radyomuz var. Radyo Paradise'dan kaynağını alıyor. Her gün güncellenen listesiyle dünya müzikleri elinizin altında. Bu radyonun sesini şimdi kısayım, patlamasın. Evet, alttan çok küçük küçük böyle gelebilir. Dünya müziği seviyorsanız farklı tarzlarda, farklı müzikler açıksanız ki bence iyi bir şeydir.
Müziğin evrenselliğinden kaynaklanıyor bu. Her dilde, her renkte müzikler dinleyebiliyorsunuz. Ses rengine girdiğinizde ses bankası ile giriş yapmışız. Evde yaptığımız enstrüman kayıtlarını kanal, track diye ayırıyoruz. Çoğu zaman İngilizce, Türkçe karışıyor her şey. İngilizce'de olduğu kadar, mümkün olduğunca. Aslında tercümesiyle yazmayı tercih ediyorum ama bazen hızlı çalışalım derken arada kaynayıp gidiyor. Belirli formatlarda burada biriktireceğiz demişiz. İhtiyacı olan müzisyenler foruma kayıt olmalı. Şarkılarınıza renk katabilirsek ne güzel olur. Ve yarasın tabii ki. Ses rengi hep ses sloganıyla analog dijital fikirler. Hep ses derken müzikli müzik sistemlerinin hepsi bu sitede. Zamanla birikecek çalışmalar herkese faydalı olur diye umuyoruz demişiz. Bu sayfada arkadaşlar müzikle ilgili bir takım gelişmeleri, kendi edinimlerimizi paylaşıyoruz. Paylaşmaya açık insanları da bu sayfaya davet ediyoruz zaten. Forumumuz var. Foruma üye olduktan sonra müzikle alakalı, sesle alakalı verileri paylaşabiliyoruz. Şimdilik bu kadar. Evyapımıişler.com'da buluşuyoruz.